Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle suçlu olmaktan nasıl kurtuluruz, kendimizi suçlamaktan nasıl kurtuluruz bunu anlatacağım ama başlamadan önce ne yapıyoruz? Bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bana destek olmaya devam ediyoruz. Ve bol bol like ve comment atarsanız da biliyorsunuz ki ben çok mutlu oluyorum. Şimdi hemen güzel karlı bir günden size suçlu olma psikolojisinden nasıl kurtuluruz? Neden suçlu hissediyoruz? Önce bunu anlatmakla başlayacağım. Peki biz neden kendimizi bu kadar suçluyoruz? Şimdi bir, bilinçaltınız tarafsız bir yapı arkadaşlar ve bilinçaltınızın tarafsız olmasından dolayı sizin yaşadığınız bütün deneyimler, işte anılarınız, yaşanmışlıklarınız, yani sizi yaşıyor halde kılan her şey bilinçaltınıza kaydolmak zorunda arkadaşlar. Ve bu kayıtlardan dolayı doğal olarak bir anı depomuz var ve bu anılar içerisinde aslında yapmak istemediğimiz ama yaptığımız, başkasına karşı veya kendimize karşı fark etmez, bu tip anılarımız da var ve bu tip anılar bizi genellikle suçu, ya özellikle yapma olmasını istemediğimiz, keşke olmasaydı dediğimiz anı tipleri bizi gerçeklikte aslında suçlu bir insan haline getiriyor. Yani suçluluk duygusuyla duyuyoruz. Ve bu suçluluk duygusu bizi nereye götürüyor? Kurban psikolojisine götürüyor. Suçluluk duygusundan kurtulmak için öncelikle çok kuvvetli bir self concept çalışması yapmanız lazım arkadaşlar. Self conceptiniz ne kadar güçlü olursa suçluluk duygusundan da o kadar hızlı kurtulabilirsiniz ve suçluluk duygusu hissetmezsiniz. Bir gerçeklikten diğerini atlamak sizin işiniz, başka birinin işi değil arkadaşlar. O yüzden başka birinin size bunu yapabileceğini düşünüyorsanız, başka biri sayesinde yeni bir gerçekliğe adım atacağınızı düşünüyorsanız işte asıl burada hata yapıyorsunuz ve en büyük yanılgılarınızın sebebi maalesef bu. Kurban zihniyetinde yaşıyorsanız kurban zihniyeti sizi istediğiniz gerçeklikten alıkoyar ve istediğiniz gerçeklikte yaşamıyorsanız, eğer ki yaşayamıyorsanız bunun bir sebebi de sürekli olan her şeyden dolayı kendinizi suçlamanız. Eğer bu suçluluk duygusundan kurtulursanız suçluluk duygusu bir an önce temizlenir gider. Self konseptiniz gereği kurban zihniyetine kolaylıkla girebilen bir insansanız kurban zihniyetinde genellikle karşı taraftan ya da istediği kişiden ilgi göremeyen arkadaşlar ilgi görme ihtiyacına sebebiyet verir. Bu da size neye yaptırır? İşte çeşitli fotoğraflar atma Instagram'a, işte gelen mesajlara yanıt verme ve alamadığı ilgiyi o tip şeylerden almaya çalışma ya da başka ilgilenen biri varsa bütün ilgiyi, alakayı otomatik olarak oraya kaydırıp o kişiden gelen ilgiyi aslında o kişinin ilgisini istemesek bile kendimizi özel hissetmek için anında bu ilgi açığını kapatmak için anında başka birine yöneliriz. İşte bu da aslında bizim self konseptimizin kurban zihniyetinde olduğunu Ve kurban zihniyetinde olan bu self konsepte de özel kişimizi aslında geriye getiremeyeceğimizi ve aslında onu etkileyemeyeceğimizi anlatır. Çünkü aslında onu bizden uzaklaştıran şey bu kurban zihniyetidir arkadaşlar. Yani kurban zihniyeti sayesinde sizden uzaklaşmış durumdadır. Yaptığınız her şeyi kendinize ihanet olarak yaparsınız. Kendi özbenliğinize, kendi olmanız gereken standartlara ihanet olarak gerçekleştirirsiniz arkadaşlar. Eğer ki bir kişiyi, bir şeyi gözünüzde çok büyütüp kaybettikten sonra ya da sizin self konseptinizden kaynaklanan ve yapmak istemediğiniz şeyleri yaptığınızda, kaybettiğinizde kendinizi suçlarsınız. Ya da keşke böyle davranmasaydım, keşke o zaman şöyle deseydim, keşke o zaman böyle deseydim gibi yaptığınız bir takım davranışlar da sizi kurban zihniyetinin içine sokar arkadaşlar ve suçluluk duygusunun içinde kavrulmaya devam edersiniz. İşte bunların tek çıkış anahtarı maalesef gene self konsepte dayanıyor. Self konseptiniz güçlü olmazsa arkadaşlar bu suçluluk duygusundan asla kurtulamazsınız, dışarı çıkamazsınız ve daha da önemlisi sizi siz yapan gerçeklikten hep uzakta kalırsınız ve aslında istemediğiniz bir gerçekliğin içinde kavrulmaya başlarsınız. Genellikle self konseptte suçluluk duygusunun içerisinde olan insanlar bu özel kişi manifestlerinde bolca teknik araştırırlar, bolca video okumaya çalışırlar. Kurban psikolojisi gereği yapıyorlar bunu tabii ki de. Bir sürü kaynaktan değişik bilgi alırlar. Birinden bir püf noktası çıkacağını düşünürler ve özellikle derler ki ben şu kişiyi takip etmeliyim, şunu da okuyayım, bunu da yapayım, işte bilmem ne yazarı varmış, onun da kitaplarına bakayım ve bunu maalesef arkadaşlar kurban zihniyetinde olduklarını anlamadan kurban zihniyeti psikolojisiyle bu kadar çok kaynağa saldırırlar ve daha da kötüsü kurban zihniyetinde olan insan kurtuluş yolu arar. İşte bu kurtuluş yolu aramanın çaresi de maalesef varsayım yasasını doğru dürüst bilmeyip bir sürü kaynaktan sanki bir püf nokta olacak, bir böyle mükemmel bir olumlama olacakmış gibi davranıp o zihniyetin içerisinde aslında yer almaya çalışır. O zihniyetin gereğini yapmaya çalışır aslında. İşte bu gene söylüyorum, self concept yapmak zorundasınız bu suçluluk duygusundan kurtulmak için. Kendinizi affetmeyi öğrenmeniz lazım ve eğer kendinizi affedemezseniz dışarıdaki hiçbir kimse sizi yaptıklarınızdan dolayı ya da hatalı yaptığınız şeylerden dolayı affedemez. Ve daha da önemlisi siz onlardan affedilmek için çabalamaya girdikçe bu sizde daha büyük suçluluk duygusu yaratır ve karşı tarafın sizi daha da affetmemesine sebebiyet verir. Daha da kötüsü kendinizi affetmediğiniz zaman karşı taraf sizi affetse bile bunu tam anlamıyla bu tam anlamıyla sizi mutlu etmez. O yüzden karşı taraftan devamlı böyle onay almak için hazır halde beklemeye devam edersiniz. İşte bu kurban psikolojisi de maalesef self konsepti düşük olanlarda bolca gördüğümüz bir durum. Bugünlük benden bu kadar. Umarım bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum.